Çocuğun sınav yaklaştıkça daha gergin, daha sessiz veya daha sinirli olduğunu fark ediyorsun ya. Bu aslında abartı değil veya bir kapris değil. Çocuğunun beyni gerçekten stres modunda. Peki sen ne yapabilirsin bu durumda? Birincisi, sakin ol demek kesinlikle sakinleştirmez ama zorlandığını görüyorum, buradayım, yardıma ihtiyacın olursa destek olabilirim dersen beynine tehlike yok mesajı gider çocuğun. Çocuk gerçekten rahatlar bu sefer. İkincisi, performansa değil sürece odaklanın. Kaç net yaptığın yerine bugün hangi konu daha kolay geldi diye sorabilirsin. Bu soru bile kaygıyı yarı yarıya düşürür. Üçüncüsü, baskı zannedilenden daha çok zarar veriyor. Çalışmazsan kazanamazsın değil, gel 20 dakikalık mini bir çalışma yapalım. Sonra mola, daha etkili bir strateji. Bir de kıyaslama kesinlikle yapmıyoruz. İşte Ayşe 200 soru çözüyor dediğin anda çocuk çalışmayı bırakıyor. Çünkü artık performans için değil, yetersizlik duygusundan kaçmak için uğraşıyor. Ve son olarak duyguyu düzenlemeyi öğret. Sakin ol, işe yaramaz kesinlikle ama gel bir dakika nefesimizi eşitleyelim. Sakinliğin kapısını açar. Unutma, çocuğun sınavı sadece bir sınav ama senin tutumun onun bütün sınavlara bakışını belirler.